Hatırlayın, daha kimse ölmemişti. Daha Türkiye'de vaka bile yoktu. Bir takım önlemler almaya başladılar. Camiler kapatıldı, okullar kapatıldı. Ben o zaman buna karşı geldim. Bakın şimdi günde 300 kişi ölüyor. Okulları açıyorlar. Yani ya o yanlış ya bu yanlış. Hangisi doğru? Bence şimdiki doğru. Ve Milli Eğitim Bakanı, önceki bakan istifa eden, kanaatimce görevden alındı. Yine kanaatimce sebebi o bakan bu tedbirlerin devam etmesi taraftarıydı. Okulların açılmaması taraftarıydı. Hükümetse okulların artık açılması gerektiğini düşünüyor. Çünkü tamamen her şey rezil oldu, berbat oldu her şey. Eğitim diye bir şey kalmadı. Saçma sapan bir online eğitim. Çocukların hepsinin interneti yok. İnternet dayanmıyor. Bir sürü para. Herkesin interneti sınırlı, çoğununki sınırlı, sınırsız olan azdır. Ayrıca bazı evlerde hiç internet yok. Velhasıl rezil bir buçuk sene geçirdiler. Eğitimi mahvettiler. Bu yanlıştan dönmek istedi ve o bakanın görevden alındığına inanıyorum ben. Yeni gelen bakan da bu konuda söz vermiş besbelli. Geldiği günden beri ya da görüşü böyleydi, her neyse. Besbelli ki öncekinin görevden alınma sebebi bu. Bu hastalık bir kere zaten çocuklara pek bir şey yapmıyor. Çocuğun okula giden anne babaların birçoğunun yaşı 30-40'tır. Onlar da genç dolayısıyla. Bir şey olmaz yani Allah'ın izniyle. Yani kronik hastalığı falan varsa onlar biraz daha dikkatli olabilirler. Hepsi bu. Yani böyle bir şeyden dolayı bütün sistemi alt üst etmek, felç etmek, bütün eğitimi bitirmek kabul edilemez. Camileri kapatmak kabul edilemez. Hayatı durdurdular ya. Ekonomi de berbat oldu gitti. Eğitim de berbat oldu gitti. Sosyal, siyasi, dini faaliyetler de berbat oldu gitti. Yeterin bu yalanı bırakın artık ya. Başka maksatlar için pandemiyi kullanıyorlar. Bugün günde 300 kişi ölüyor, okullar açacağız diyorlar. Niye daha evvel kapattınız? Demek ki o gün söylediklerim doğruymuş bakın. O gün açılmalıydı, kapanmamalıydı. Eskiden zatürreden, gripten ölüyor diyorlardı. Şimdi bir tane zatürreden ölen yok. Çünkü hepsinde Covid yazılıyor. Bunu aslında devlet çok iyi biliyor. Ve Covid-19 tedavisi özel hastanelere bu yetki verildiğinden itibaren ölüm olayları çoğaldı. Özel hastaneler Covid-19'dan öldüğünü yazıyorlar. Adam Covid'den ölmemiş. Covid yazıyorlar. Antep'te bana anlatmışlardı arkadaşlar. İki kişinin akrabası ölmüş hastanede. Oradaki görevliler gelip Covid yazabilir miyiz? İzin verirseniz Covid yazacağız. Neden? Herhalde para alıyorlar her Covid vakasına karşılık. Devleti soyuyorlar. Yani bu yetki özel hastanelere verildiğinden beri ölüm sayısı hızla çoğaldı. Devlet de bunu biliyordur mutlaka. Bence eğitimin bu hale getirilmesi yanlış oldu. Bu karar doğrudur ve bu karara sahip çıkmalıdır hükümet. Bir daha yok bilim kurulu şöyle tavsiyede bulundu, yok bilmem şu falan şunu dedi, bunlara bakmamalıdır.
Çünkü bilim kurulu dediğinizde sonuçta birilerinin tesiri altında olabilir. Bu memlekette hakimlere bile talimat geliyor. Bilim kuruluna mı gelmeyecek?